Dar ve daraltılmış bölge meseleleri zaten üçüncü dünya ülkelerinden transfer edilecek bir mevzu değil. Bugün dar bölge İngiltere'de var, Amerika'da var. Daraltılmış bölge bazı Avrupa ülkelerinde var. Bana göre de siyasi partiler kanunuyla seçim kanunu eşgüdümlü olarak konuşulması gereken, gereken bir konu. Mesela örnek vereyim. Şimdi daraltılmış bölge meselesinde yerelin etkinliği daha fazla artıyor. Dar bölgede daha fazla artıyor. Ha, dar bölge benim şahsi görüşüme göre, bilmiyorum e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin getireceği öneriyi ama şu, siyasetin çok yerelleşmesi genel merkezin aleyhine bir şekilde olacak olur. Ama temsilde adalet açısından sıkıntılar barındırabilir. Niye? Çünkü birinci olan aldığı için diğerlerinin temsili düşebilir. Amerika'da bu var. Ama daraltılmış da e, nispiyle darın arasını bulabileceğiniz bir demokratik mekanizma söz konusu. Bu yüzden ben mesela bu gelse, inanın bilmiyorum taslağı. Bunların tartışıldığını elbette biz de duyuyoruz. Ama nihai kararı bilmiyorum. Daraltılmış bölgeyi faydalı bulurum. Çünkü nispi seçim sisteminde bugün siyasi partiler kanunu diyor ya, ön seçim olması lazım, işte tek partilerdeki genel başkan tahakkümünün sona ermesi lazım. Ya partilerdeki genel başkan tahakkümüne yol açan birinci neden nispi seçim sistemi. Ee, nispi seçim sisteminde grup disiplinine ve genel merkez sözüne daha fazla bakıyor. Ama daraltılmış bölge veya dar bölgede şöyle bir durum söz konusu. <clears throat> Vekiller daha fazla yerelleştiği için, yani bir vekil on üç, on dört, on beş ilçenin arasında kaybolmak yerine dört beş ilçeye daraltılmış da, darda belki bir ilçeye göre e, organize olacağı için otomatik olarak yereli genel merkeze göre daha fazla dinleyecek ve demokrasinin burada bence önü açılacak. Evet. Bu şekilde tartışılır. Dar ve daraltılmış bölgede küçük partiler evet biraz daha e, kayıp yaşıyor. Zaten küçük partiler mevcut durumda da sayısal değerlerin üzerinde bir özgül ağırlık kazanarak pazarlık gücü kazanıyorlar. Bu da demokrasiye ters bir durum. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi yeri geliyor bir, iki, üç e, puan alan partiye üçlük değil onluk değer vermek mecburiyetinde kalıyor. Dar ve daraltılmış bölge bana göre demokratik açıdan bunu dengeler. Bakın bu tartışmalar Sayın Erdoğan'ın o günkü endişelerine göre ortaya atılan tartışmalar değil. Sayın Erdoğan iki bin on birde kırk dokuz aldı. iki bin on beşte elli aldı. Ama iki bin on dörtte dar ve daraltılmış bölgeyi teklif olarak sundu. iki bin on sekizde de kırk iki aldı, partisi kendisi elli iki aldı. Yani Sayın Erdoğan oyları erirken değil, oyları hep elliye yakınken bunları cesaretle ortaya koymuş. Cumhurbaşkanı olarak da elli artı biri resmen iktidarda ve iktidarın on beş yıllık, on altı yıllık yıpranmışlığını göz önüne alarak elli artı biri kendi teklif olarak getirmiş bir lider. Dolayısıyla bunu endişeye yormanın açıkçası siyasi, yakın siyasi tarihimizde hiçbir e, somut karşılığı yok.
Peki.